Sokak röportajında konuşan eski M H P'li açtı ağzını yumdu gözünü, M H P'liyim demeye utanır vaziyete geldim. Sokak röportajında konuşan eski M H P'li bir vatandaş, partisinden ayrıldığını ve Kılıçdaroğlu'na oy vereceğini söyledi. Eski partisi M H P'nin A K P'nin payandası olduğunu ve ülkücülüğün içine edildiğini belirten vatandaş, M H P'liyim demeye utanır vaziyete geldim, dedi. Vatandaşın adının verilmediği röportajda, M H P'den ayrılan birçok tanıdığı olduğunu ve hepsinin de Kılıçdaroğlu'na oy vereceğini ifade etti. Fikirlerinin son dört ila beş senede değiştiğini anlatan vatandaş, benim güzel partimin milliyetçi ülkücü bir parti olduğunu sanıyordum. Ama içini oydular. Payanda yaptılar A K P'ye. Bu ülkücülüğe yakışmaz. Bunun için oyun değişti. Sonuna kadar Kılıçdaroğlu, diye konuştu. Vatandaş tam olarak şunları söyledi, M H P'liyim demeye utanır vaziyete geldim. Sadece ben değil bir sürü tanıdığım var, M H P'den ayrıldık. Hepsi de Kılıçdaroğlu'na verecek oylarını. Ondan sonra da diyorlar ki M H P'liler Kılıçdaroğlu'na oy vermeyecek. Hepsi de Kılıçdaroğlu'na oy verecek. Muhabirin, neden değişti fikirleriniz, sorusuna ise şöyle cevap verdi, benim fikirlerim son dört ila beş senede değişti. Benim güzel partimin milliyetçi ülkücü bir partinin içini oydular. Payanda yaptılar A K P'ye. A K P'ye payanda oldu. Bu ülkücülüğe yakışmaz. Bunun için oyun değişti. Sonuna kadar Kılıçdaroğlu. Kılıçdaroğlu'dan Erdoğan'a, bana kalkmış milliyetçilik dersi veriyor. Siz kim, milliyetçilik kim? Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın terör üzerinden kendisine yönelik eleştirilerine çok sert çıkıştı. Kimden gelirse gelsin terör ile mücadele edeceğini dile getiren Kılıçdaroğlu, bana kalkmış milliyetçilik dersi veriyor. Ya siz kim, milliyetçilik kim, dedi. Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu, Eskişehir'deki mitinginin ardından Burdur'a geçti. Kılıçdaroğlu'na Burdur mitinginde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş eşlik etti. Burdur'da vatandaşlarla buluşan Kemal Kılıçdaroğlu, on dört Mayıs'ta ilk defa oy kullanacak gençlerin oyuna talip olduğunu dile getirdi. Burdur'da ilk defa oy kullanacak on dört bin iki yüz elli sekiz gencin olduğunu ifade eden Kılıçdaroğlu, gençlerden söz istiyorum. Demokrasi için, hak için, hukuk için oyunu istiyorum, dedi. Kimden gelirse gelsin terör ile mücadele edeceğini dile getiren Kılıçdaroğlu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendisine yönelik sözlerine çok sert yanıt verdi. Kılıçdaroğlu'nun Erdoğan'a yanıtı şu şekilde, bizim milliyetçiliğimizi arada bir sorguluyorlar. Ya siz kim, milliyetçilik kim? otuz dört askerimiz Suriye'de şehit edildi, vuran Rusya'ydı. İki gün sonra Putin'in kapısına gidip dakikalarca bekleyen kimdi Allah aşkına ya? Bana kalkmış milliyetçilik dersi veriyor. Ya ölen bizim askerimiz, şehidimiz, vuran Rusya. Rusya'nın bizden özür dilemesi gerekiyor, ya biz yaptık kusura bakmayın, demesi gerekiyor. Koşa koşa Putin'in kapısına gitti. Putin kapısında bekletti. Kronometreyi çalıştırdı, kaç dakika Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nı beklettiğini bütün dünyaya gösterdi. Sonra adam neymiş, dünya çapında bir adammış. Doğru, bir başka ülkenin Cumhurbaşkanı'nın kapısında bu kadar bekleyen, kronometreyle teşhir edilen başka bir cumhurbaşkanı yoktur.
Bay Kemal buna asla izin vermeyecektir. Bay Kemal askerine de ordusuna da sahip çıkacaktır. Bay Kemal, güvenlik güçlerine de sahip çıkacaktır. Bay Kemal, terör nereden ve kimden gelirse gelsin bir insanlık suçudur ve teröre karşı mücadeleyi son damlasına kadar yapacaktır. Bizim iki kırmızı çizgimiz var, bayrağımız ve vatanımız. Bayram ve vatan, gözümüzü kırpmadan bayrağımız için de vatanımız için de ölüme gideriz. Dolayısıyla onun dışında bütün insanları kucaklarız. Hiç kimsenin kimliğini, yaşam tarzını, inancını sorgulamayız. O hak bizde değildir. Hangimiz anne babamızı seçme hakkına sahibiz? Yok öyle bir şey. Ama hepimiz anne, babamızla, yakınlarımızla gurur duyarız. Herkesin inancına saygı gösteririz. Kimin inançlı kimin inançsız olduğunu sadece yüce yaratan bilir. Böyle bir yetki kimseye verilmemiştir. Kılıçdaroğlu'nun konuşmasından öne çıkan başlıklar şöyle: nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz iyi mi? Daha da iyi günlere, güzel günlere hep birlikte ulaşacağız. Bu ülkeye sözüm var, bu ülkeye baharı, huzuru, kucaklaşmayı getireceğim. Kavgadan bıkmadık mı Allah aşkına? Ayrışmadan bıkmadık mı Allah aşkına? İşsizlik canımızı yakmıyor mu? Yakıyor. Bu memlekete soğana muhtaç hale getirdiler. Bütün bunları çözeceğim. Allah şahittir çözeceğim. Burdur'a gelirken baktım, Burdur'da kaç genç ilk kez sandığa gidip oy verecek. Hesabını yaptım. Madem ben hesap uzmanıyım, hesap adamıyım, hesabını yaptım. on dört bin iki yüz elli sekiz genç ilk kez sandığa gidecek ve oy kullanacak. Gençlerden söz istiyorum, sevgili gençler, demokrasi istiyor musunuz? Hukuk istiyor musunuz? Hak istiyor musunuz? Adalet istiyor musunuz? Sevgi istiyor musunuz? O zaman Türkiye'nin kaderini değiştirmek sizin elinizde. on dört bin iki yüz elli sekiz gencin demokrasi için, hak için, hukuk için oyunu istiyorum. Söz mü, söz mü? Benim de Burdur'a ve Burdurlu gençlere sözüm var, sizin çektiğiniz bütün acılar, sıkıntılar, benim de acım, sıkıntım olacak. Siz rahata ermedikçe asla ben rahat etmeyeceğim. Siz huzura kavuşmadıkça, asla ben huzura kavuştum demeyeceğim. Bunun mücadelesini sizin için vereceğim. İnanın sizin için vereceğim. Buraya gelirken Ağustos iki bin yirmi birde Bucak Çobanpınar'da bir yangın çıkıyor ve iki ev yanıyor. Ağustos iki bin yirmi birde söz veriyorlar, diyorlar ki, biz bu evleri yapacağız. Ağustos iki bin yirmi iki, şimdi geldik Ağustos iki bin yirmi üçe. Bu evler hala yapılmadı. Bana söylenen şu, Allah rızası için şunu bir seslendirin, bizim sesimizi belki duyarlar, çünkü seni dinliyorlar, belki gelir bizim evleri yaparlar. Hiç meraklanma kardeşim, Çobanpınar'daki kardeşim, yapamazlar. Onlar parayı beşli çeteye veriyorlar. Dolayısıyla senin evini yapamazlar. Ellerinden gelse elindeki lokmayı alacaklar. Geleceğim, o evleri yapacağım, size teslim edeceğim, hiç endişe etmeyin. Eğer adalet istiyorsak ayrım yapmadan adalet istemek zorundayız. Devletin dini adalettir. Yüce Yaratan kainatı adalet üzerine inşa etmiştir. Adaletten sapmayacaksınız. İnsanların kimlikleriyle, inançlarıyla ayrıştırmayacaksınız. Kimseyi ötekileştirmeyeceksiniz. İnsan, yüce yaratanın yarattığı eşrefi mahluktur, yani en yüce varlıktır.
İnsana saygı duymak, insanlar arasında ayrımcılık yapmak bizde yoktur, kitabımızda yoktur. Az önce Mansur Başkan'ı dinlediniz. Oy versin vermesin, herkese yardım ediyor. Fakir mi, bana oy verdin mi vermedin mi diye sormayız. O insanlık ayıbıdır. Açsa yardım yapacaksınız. Bu memlekette söz veriyorum, Burdur Meydanı'ndan söz veriyorum, Cumhuriyet sözü veriyorum, bu memlekette hiçbir fakirin fukaranın elektriği, doğalgazı, suyu kesilmeyecek. Binlerce kişinin doğalgazını kestiler. O aileleri gittim, ziyaret ettim. Dul bir kadın, iki çocuklu. Para yok, doğalgazını ödeyememiş, kesmişler. Ne yapacak bu anne? Ne yapacak bana Allah aşkına söyler misiniz? Hangi anne çocuğunun soğukta kalmasını ister? Hangi anne çocuğunun iyi beslenmemesini ister? Bunların tamamını çözeceğim. Ben diyorum ki var olan sorunları çözeceğim. Çiftçiye kırmızı mazot vereceğim, Ö T V, K D V'siz olacak. Çiftçiye ucuz gübre, tohum vereceğiz. Çiftçinin Ziraat Bankası'na, bankalara, tarım kredi kooperatiflerine olan borçlarının faizlerini sileceğiz. Bunları dediğim zaman hemen çıkıyorlar koro halinde, ey Kılıçdaroğlu, parayı nereden bulacaksın, diye soruyorlar. Ben buradan Burdur Cumhuriyet Meydanı'ndan sesleniyorum, beşli çetelere gelince para gani, onlara her türlü paraya veriyorsun. Beşli çetelere vermeyeceğim, halka vereceğim. Çiftçiye, üreticiye, esnafa, sanayiciye vereceğim. Alın teri değerlidir, kutsaldır. Kim emek harcıyorsa, emeğinin karşılığını vermek zorundasınız. Eğer bu memleketten çocuklar yatağa aç giriyorsa veya anneler çocuklarının karnını doyuramıyorsa veya anneler okula giden evladına, acaba beslenme çantasına ne koyabilirim diye düşünüyorsa, çocuğum bugün aç mı kalacak diye endişeleniyorsa bu siyaset kurumunun ayıbıdır, o ailenin ayıbı değildir. Sosyal devlet dedikleri anlayışın yerine getirilmemesidir.